Asgari ücret, emekli ve memur Temmuz zammı ile beraber milyonların gelirleri bu ay itibarıyla artıyor. Haziran ayı enflasyon oranı sonrası Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur emekli zammı %42,35 olurken, memur ve emekli memur için zam oranı %41,69 oldu. Bununla beraber, zamlı memur ve emekli maaşları ne zaman yatacak, enflasyon farkı ne zaman ödenecek soruları en çok araştırılanlar arasına girdi. Öte yandan yeni emekli ve memur maaşı için ödeme takvimi belli oldu. Zamlı Temmuz maaşları memurlar ile başlıyor. TÜİK Haziran ayı enflasyon rakamını %4,98 olarak açıkladı. Bununla beraber Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklisi için 6 aylık zam oranı %42,35 olurken, bu rakam memurlar için %41,69 oldu. Sosyal Sigortalar Kurumu emeklilerinin ardından dün de Bağkurlular için emekli bayram ikramiyeleri hesaplara yattı. Emekliler yılda iki kez 1100 Türk Lirası bayram ikramiyesi alırken, ölüm aylığı alanlar da pay oranı nispetinde emekli ikramiyesi alıyor. Başkan Recep Tayyip Erdoğan, Temmuz zammı sonrası zamlı memur maaşları için ödemelerinin bayram öncesi 8 Temmuz tarihinde yapılacağını açıkladı. Temmuz ayı memur maaşları Kurban Bayramı öncesinde 8 Temmuz'da zamlı haliyle ödenecek. Türkiye büyürken, gelişirken, güçlenirken, 85 milyon vatandaşımızın bila istisna her birinin buradan payına düşeni almasını temin etmek boynumuzun borcudur. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, emekli ve memur Temmuz zammı ile ilgili, hem emeklilerin hem de çalışanların enflasyona karşı koruyacak %42 zam oranına işaret ederek, asgari ücret düzeyinde bütün ücret gelirlerinin asgari ücret düzeyinde kalan kısmını vergi dışı bıraktığımız için asgari ücret arttıkça vergi dışında kalan gelirlerinin oranı artıyor. Bu da memurlara ortalama 300-500 Türk Lirası seyyanen zam anlamına geliyor, dedi. Emekli ve memur zammı, 6 aylık enflasyon rakamları sonrası belli oldu. Temmuz döneminde asgari ücrete yapılan %30'luk ara zam sonrası emekli zammı %42,35, memur zammı ise %41,69 olarak kayıtlara geçti. Öte yandan milyonların en çok merak ettiği, memur ve emekli maaşları ne zaman yatacak sorusu da netleşti. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.